Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in konserden yepyeni görüntülerini getirdik. Bildiğiniz üzere tatil için gittikleri Lisabon'dan yepyeni görüntüler paylaşılıyor ve dün akşam ise birlikte konsere gittiler. Tabii ben de en son paylaşılan görüntüleri anında sizlere iletmeye devam ediyorum. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.